Dedeme içimden çok küfür ediyordum yani. Bu kadar <laughs> çalıştırılır mı? Ben 7 yaşında, 10 yaşında çocuk kuduz köpek gibi kanallerde ya ilaç atıyoruz, ya tarla suluyoruz, ya elma topluyoruz. En son bıraktım ortaokuldan, okumayacağım dedim ben ya. Herkese isyan. Nakliye şirketi açtım. 50 tane kamyon çalıştırdım. 99'da nakliyeciliği yanında çalışanlara hediye ettim. Şirketi bıraktım. <laughs> İstanbul'da 2001 krizinde patladık. 33 sene çalıştığımız bir dakikada bitti. Gitti, iflas ettik. Bundan 20-30 sene önce bir kamyon şoförü, bak nereden nerelere geldi. Şans mans yok. Hedef, idealim, benim hırsım, çalışkanlığım beni buralara getirdi. Tırnaklarımla böyle. Yoksa ben de biliyorum gideyim şeyde Hollanda, Amsterdam'da, şeylerde, gece kulüplerinde yaşayayım, gezeyim, içeyim, çekeyim kafayı. Ben Ahmet Eker, 1957 doğumluyum. Ekerler Roses'ın sahibiyim. İlk çileği Türkiye'ye getiren dedem. 1932'de Bulgaristan'dan gelmiş Kestel'e. Babaannemin mantosunun içinde 3 kök getirmişler. Burada da çoğaltmış. Herkese vermişler. Para mukabili değil ama. Hediye olarak. Sonra burada meyve fidanı üretiyorlar. Elma, şeftali, armut bahçeleri kurmuşlar. Yazın onları buradan Ankara'ya, İstanbul'a, Bursa haline yolluyorlar. Çok büyük bir evimiz vardı. 14 tane odası vardı. Bizim evimizden hiç misafir eksik olmazdı. Evimizin 4 dönüm bahçesi vardı. İneklerimiz, tavuklarımız, böyle çok güzel evimizin bahçesinde kokulu güllerimiz vardı. O kokulu gülleri dağdan topladıkları kuş burunları böyle teknede babaannem onları tuzla ovardı. Onların tohumlarını ekerdiler, fide yapardılar. O fideleri ekerdi, dedem onları aşılardı. Bizim o kokulu güllerden. Ama nasıl kokulu gül? Şimdi kokulu gül, kokulu gül. Fransızlar diyor ki biz parfümcüyüz, en güzel bizim güllerimiz kokuyor. Gidiyorsun koklama, hiçbir şey kokmuyor. Kokmuyor. Öğlen zamanı <laughs> kokmuyor diyorlar. Öyle güzel kokuyordu. Yani böyle 500 metreden evin bahçesinden kokular geliyordu. 6-7 yaşındayken ben mesela çok güzel aşı bağcığı sarardım. Öyle. Babaannem aşı yapardı, ben de arkasından bağlardım onları. Bedava oturmak yok, hep çalıştırıyordu. Katiyen bedava oturmak yok. Hatta bir gün dedeme dedim ki kahvede oturuyor 12,5 liraya bir çift ayakkabı yaptırdım dedim. Ver dedim, dede öyle yok, 13 yaşında adam oldun dedi. Gel tarlaya şeftali kovası çek, yövmeler 10 lira, sana dedi 15 lira vereyim git al ayakkabı. Hakikaten çalıştım, aldım ayakkabıları. Çok güzel ayakkabılardı böyle. Dedeme içimden çok küfür ediyordum yani. Bu kadar <laughs> çalıştırılır mı? Ben 7 yaşında, 10 yaşında çocuk kuduz köpek gibi kanallerde ya ilaç atıyoruz ya tarla suluyoruz ya elma topluyoruz. Tek hayalim şoför olmak, kamyon <laughs> kullanmak, otobüs şoförü olmak. Babam da kamyonculuk yapıyor. En sonunda 13 yaşındayken bıraktım ortaokuldan. Okumayacağım dedim ben ya. Herkese isyan. Dedim ben şoför olacağım. Velhasıl babamın yanına muavin girdim. Yıllarca sonra yaşım geldi, ehliyet aldım. Şoför oldum. Otobüslerimiz vardı. Otobüs şoförlüğü yaptım. Kamyon şoförlüğü yaptım. Askerden geldik. Nakliye şirketi açtım. 50 tane araba çalıştırdım. Kamyon çalıştırdım. Bursa'daki çok büyük firmaların nakliye işini aldım. 99'da nakliyeciliği yanında çalışanlara hediye ettim. Şirketi bıraktım kamyonlarla beraber. Hediye ettim işte, bıktım. Çok para vardı. Gittik İstanbul'da bir iş kurduk. Ondan sonra sanayiciliğe özendik. Dedim ben de bundan sonra takım elbiseli kravatlı olayım. Bıktım böyle kamyonda, otobüste çalışmaktan. <laughs> İstanbul'da 2001 krizinde patladık. 33 sene çalıştığımız bir dakikada bitti. Gitti, iflas ettik. Sonra geldik buraya. Ne yapacağız? Döndük sonra geri, hiç bir kuruş yok. Bir yerde gördüm çilek yetiştiriyorlar. Ben dedim böyle bir sera yapayım. Burada çilek yetiştireyim. Sonra Yalova'ya gittik, böyle seraları dolaşıyoruz falan. Bir mimar kızımız vardı, onu götürdüm. Naylon sera yapalım diye düşünüyorduk. O kız projelerini çizerken bana dedi ki niye dedi gül yetiştirmiyorsun? Kesme gül. Hani anneler gününde, sevgiler gününde olan kesme gülleri. O kızı neyse bıraktım, mimar kızı İstanbul'a yolladık feribotla. O gece bütün gece uyku uyuyamadım. Hakikaten niye tutturmuşsun çilek diye. Çilek 15-20 günde hasat bitecek. Ve ben buraya 14 bin tane gül ektim. Toprak dinlenik toprak. O kadar güzel gül oldu ki. Mezatlarda bizim gül satılmadan başka kimsenin gülü satılmıyor. O kadar güzel oldu. Sonra bir tesadüf İstanbul Belediyesi'nin bir iftar yemeğinde davet ettiler üreticileri. Gittik İstanbul'a. Yan iştirak şirketinin genel müdürü bize dedi 100 bin tane gül yap dedi. Elim ayağım kesildi, düştüm, çektim ayaktan. 100 bin gül ne demek ya? Yan tarafta öyle seralar yaptım. 60 bin tane falan tuttu. 60 bin tane gül yolladık oraya. 1 lira tanesi 60 bin lira para geldi bize. Hayatımız değişti. Yani bu kadar kısa sürede 60 bin lira para. Yani olacak iş değil böyle ya. Sonra biz acık paralanınca başladık makine alma. Fuarlara gittik, gezme. Dünyada 4 büyük gül firması var. Meyland Fransa'da, Cordes, Tentau Almanya'da, Hamburg tarafında. Bir de David Austin var İngiltere'de. Bize de bir pasaport yok. Yani zaten Tersoluk'tan çıkmışık. Türkçeyi zor konuşuyorum. İngilizce bilmem, Fransızca <laughs> bilmem, Almanca bilmem. Almanya'da bacanak var Berlin'de. Essen'de fuar var. Ona rica ediyorum. Geliyor Düsseldorf'a. Gidiyoruz beraber fuara. Bana tercümanlık yapıyor. Fuarda bu gül firmalarını gördük. Dünyadaki en büyük 4 gül üreticisinden içinde en büyüğü bu. Cordes dedi ki gelelim görelim dedi. Geldiler bizim üretimlerimizi gördüler. İlk 28 çeşit 5'er 100 tane gül aldım ondan, aşı göz aldım onlardan. Geldim burada aşıladım kendimi. 14 binde başladık. Ertesi sene yaptık onu 350 bin. Bu baston güllerin anaçlarını öğrendim onlardan yapılmasını. Anaçlarını satın alıyorduk 1.6 euroya. Sonra kendimiz yapmaya başladık anaçları. 10 sente gelmeye başladı.
Başladık Türkiye içine de satmaya. Belediyelere yönelik gül üretiyoruz. Peyzaj gülü. Bursa'da, Eskişehir'de, İstanbul'un ilçe belediyelerine biz veriyoruz. Konya'ya herhalde 2-3 milyon gül vermişiktir. Urfa, Diyarbakır'a veriyoruz. Ben 2012'ye kadar çok gül aldı. Samsun, Trabzon, Türkiye'nin neresine giderseniz gidin gördüğünüz peyzaj güllerini hepsini biz üretiyoruz. 400 bin tane baston, 100 bin tane falan sarmaşık gül üretiyoruz. 2,5 ile 2,800 arasında gül çıkıyor, yer gülü. Bunların 2 milyonu falan dışarı gidiyor. Avrupa'nın en büyük gül üreticisi şu an biziz. 2 milyon adet de bu sene teslim ettik. En büyük biziz. 600 dönümde gül yetiştiriyoruz şu anda. Şimdi bizim sistemi değiştirdik. Kordes dedi ki sen uğraşma, bize gönder, pazarlamayı biz yapalım. Bursa'da ürettiğimiz gülleri biz Bulgaristan, Yunanistan, Ukrayna, Rusya, Azerbaycan, dünyanın her tarafına gidiyor. Amerika'ya da gönderiyorlar. Yeni Zelanda'ya gönderiyorlar. Danimarka'ya, Güney Kore'ye yolladık. Özbekistan'a, Türkmenistan'a, İran'a, Almanya'ya gönderiyoruz. Mesela bize bir ödül verdiler. 2011 miydi? 11'de galiba. Giyindik buradan 2 dirhem bir çekirdek. Türk bayrağı çektiler oraya. Benim için parası marası falan hiç önemli değil yani. Önemli olan bayrağı orada dalgalandırmak ya. Almanya'da, Hamburg'da. Her tarafım salya sümük böyle gözlerim yaşardı. Çok mutlu oldum. Koca Türk bayrağı dalgalanıyor orada. Çok. Yani tarif edemem o mutluluğu. Gerçekten tarif edemem. O kadar mutlu olduk. 6. pasaportum bitti 24 senede. 6. pasaportum. Avrupa'da, dünyada gezmediğim, mesela Fransa'ya gittik, Paris'e gittik. Ama gidip de Şanzelize'de bir şarap içmedim. Ben Almanya'da Polonyalı bir kız gördüm. Üniversite talebesi kız. Üniversitede okuyor, yazın aşı yapıyor. Ana bir baktım kıza, otomatik makine gibi be. Ana seyrettim. Belki bir saat seyrettim onu. Sorduk kaç tane yapıyorsun günde? 5000 tane dedi. Öyle bakıyorum, böyle bakıyorum, 5000 tane olmasının mümkünatı yok. Oğlum dedi, bazı günlerde de 7000 tane yapıyorum dedi kız. Ulan nasıl olur? Saniye böyle, dakikaya böyle. Ha. Şimdi biz fide böyle dik duruyor. Bu basıyor fidelere, 2-3 tanesine birden. Aşı gözünü çıkarırken 5-6 tane hareket yapıyor. Çekiyorsun, çiziyorsun. Bu bir kere de alıyor gözü. Adam akıllı onu öğrendim, videoları çektim, seyrettim, gördüm. Geldim burada bizim bütün aşıcıları topladım. Dedim bak böyle yapacağız. Ya bunlara basıyoruz, kırılır mı? Hiçbir şey kırılırsa kırılsın. Bunlar hepsini kadınlara, bizim erkek aşıcılarımız var. Hepsine öğrettim bunu. Anladın mı? Abi şimdi kadınlar 3-4 bin tane yapıyor, erkekler kadar kaba cigara içiyor, telefonla oynuyor falan filan. Yani onlar da 2000, 2500 falan yapıyorlar.
Bizde de var bir sürü genç çalışan, anladın mı? Daha gelirken iş başvurusunda buluyorlar, geliyorlar. Cep telefonu veriyor musunuz? Laptopum olacak mı? Ondan sonra araba veriyor musunuz? Servisiniz var mı? Olmaz kardeşim. Hiçbir yere ulaşamazsınız böyle. Yani 20 sene önce benim İnegöl'den gelen 37 kişi kadın işçim vardı. Bunlar aşıyı da bunlar yapıyordu bizim. Dikimi de bunlar yapıyordu. Sökümü de bunlar yapıyordu. Bağlamayı da yapıyordu. Şimdi 7 kişi kaldılar. Kimse gelmiyor işe. Kimse gelmiyor. 1000 lira kadın yövmiyesi. 1700 lira, 1800 lira erkek yövmiyesi. Ya adam fabrikaya gidiyor, asgari ücretle çalışıyor. Kadın da öyle. Mesela aşının tanesini aşı zamanı 3 lira yaptırdık. 4000 tane yapıyor günde, 12 milyon lira para alıyor. Günde aşıcılar bir ay sürüyor aşı. Gelmiyor. Çalışmıyor. Almanların bir lafı var. Schweinearbeiten diyor. Domuz işi bizim işimiz diyor. İşçi bulamıyoruz ya. Erkeği bulamıyoruz. Kahvede oturuyor. Gelsene. Halbuki kahveciye çay borcu varmış. 300 lira, kahveci kahvenin içine sokmuyor. Dışarıda otur. Adam gelmiyor çalışma. 1800 lira yevmiye. Gelmiyor. Ya 1-2 seneye kadar gerçekten de tarım sektöründe çalışmaya ne erkek ne kadın kimse bulamayacağız. Çok şükür Rabbime bundan 20-30 sene önce bir kamyon şoförü, bak nereden nerelere geldik. Avrupa'nın en büyük gül üreticisi olalım diye böyle bir hesap yapmadık. 2001'den bu tarafa sıfırdan ya sıfırdan. 10 kuruş bir yerden vallahi sermaye yok böyle. 10 kuruş bir yerden sermaye yok. Ama neden? Bizim tırnaklarımızla, özverimizle. Şimdi belim tutmuyor, ayaklarım tutmuyor. Yani yorgunluktan şans mans yok. Hedef, idealim, benim hırsım, çalışkanlığım beni buralara getirdi. Tırnaklarımla böyle. Yoksa ben de biliyorum gideyim şeyde Hollanda, Amsterdam'da, şeylerde, gece kulüplerinde yaşayayım, gezeyim, içeyim, çekeyim kafayı. Benim hayalim, hedefim falan yok. Benim hayalim bu yaştan sonra <laughs> Datça'da balık tutmak, uçurma uçurmak. Yani 3 sene sonra emekli edeceğim kendimi.